Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu videomuz içerisinde doların yirmi yedi T L olma şartına değineceğiz. Bank of America'nın yatırımcı getirebilmesi için dolar kurunda istediği tutar miktarı doların şu an itibariyle yirmi yedi T L Türk Lirası civarlarında olması şartı. Bank of America'nın diğer üç şartını da gene videomuz içerisinde biraz sonra sizlerle birlikte paylaşacağız. Ayrıca altını değerlendireceğiz, gümüşü değerlendireceğiz. Gram altın, ons altın ve ons gümüş gene videomuz içerisinde değerlendireceğimiz konular arasında olacak sevgili dostlarım. Bizler videomuza geçmeden önce sizler kanalımıza bir beğeni atar, kanalımı da e, Facebook, Google, WhatsApp gibi mecralarınızda, Instagram gibi mecralarınızda paylaşırsanız da beni çok mutlu edersiniz sevgili dostlarım. Evet, hemen konumuza geçelim. Bank of America e, yabancı para girişi ülkeye yapabilmek, yatırım yapabilmek için sevgili dostlarım üç tane şart açıkladı. Bunlardan birincisi Merkez Bankası'nın arkadaşlar sekiz buçuk seviyelerinde tuttuğu politika faizini yüzde kırk seviyelerine çıkarması şartı. Biliyorsunuz TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranına göre şu an itibariyle otuz dokuz virgül beş olan faiz ve enflasyon oranı da gene Merkez Bankası politika faizinde enflasyon üzerinde yüzde kırklar civarına getirilmesi şartı. Bu birinci şartıydı. İkinci şart ise arkadaşlar dolar Türk lirasının yirmi yedi lira, yani yirmi beşte yirmi yedi lira civarlarındaki reel kur aralığına çekilmesi şartı. Üçüncü şart ise sevgili dostlarım Merkez Bankası'nın e, dolara kesinlikle müdahil olmaması şartı. Yani yatırımcıların piyasada rahatlıkla dolar alıp satabilmesi, Merkez Bankası'nın bu konuda kesinlikle piyasalara müdahil olmaması şartı. Bu üç şartın yerine getirilmesiyle birlikte Bank of America yatırımcılarının ülkeye yatırım yapabileceği sıcak para girişinde bulunabilecekleri Bank of America tarafından bildirilmiş durumda. Haftalık bizler dolar Türk lirasının kapanış seviyelerine baktığımız zaman yirmi üç liraların üzerindeki bir dolar Türk lirası kapanışını hala daha izliyoruz. Dolar Türk lirası tarafında bizler için hala yirmi üç T L seviyesi kritik bir seviye ve burası ilk destek bölgemiz. Doların destek yapacağı bir bölge. Onun üzerinde yirmi beş T L ve Bank of America'nın dediği gibi şurada bir de yirmi yedi T L civarlarında dolar Türk lirasında direnç bölgeleri izlenebilir durumda olacak sevgili dostlarım. Dolar Türk lirasında bu seviyeleri dikkate alacağız. Diğer yandan yirmi iki Haziran günü Merkez Bankası faiz kararlarını açıklayacak. Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Gayeni Hanım'ın Bu konuda neler yapabileceğini piyasaların görmek isteyeceği bir hafta olacağından dolayı arkadaşlar dolar Türk lirasında dalgalı bir seyir, yukarı ve aşağı yönlü dalgalı seyirlerin izlenebileceği unutulmamalı. Merkez Bankası faiz kararına doğru dolar Türk lirasında yirmi beş liralar seviyesine doğru yukarı yönlü hareketler izleyebiliriz. Düşüncem o yönde. Hala yirmi üç T L seviyesi gene bizler için önemli takip edilecek bir destek ve yukarı yönlü hareketin yirmi beş T L civarına kadar dolar Türk lirasında devam etmesi beklentilerim dahilinde. Tabii Merkez Bankası'nın faiz arttırmasıyla her şey bitmiyor arkadaşlar. Merkez Bankası'nın faiz artışlarıyla birlikte bizler enflasyonist baskıyı, yani dolar kurlarındaki yukarı yönlü hareketle birlikte acı reçeteleri de görmeye başlayacağız. Bunlar bizim tarafımıza şu ana kadar o kadar acı bir şekilde yansımamış olan enflasyonun daha sert acı yüzünü e, göreceğimiz günler şeklinde maalesef ki takip edeceğiz. Çünkü bu acı süreci yaşamadığımız sürece arkadaşlar e, piyasalarda bir aşağı yönlü hareket ve bu enflasyonist baskıdan kurtulma sürecini maalesef ki yaşayamayız. E, aşırı yukarı yönlü enflasyondan piyasaların kurtulabilmesi için bu acı reçeteyi hepimiz vergi yoluyla ve enflasyon yoluyla maalesef, maalesef ki e, yaşayacağız ve göreceğiz. Yoksulun biraz daha yoksul olduğu, orta gelirlinin biraz daha yoksul seviyesine düştüğü, zenginin zenginlik seviyesinden bir orta sınıfa düştüğü bir dönem yaşayacağız ki arkadaşlar arz talep dengesinin azaldığı bu dönem içerisinde hem enflasyon hem ev kiraları hem ev fiyatları hem de araç fiyatlarının yavaş yavaş düştüğü, enflasyonun düştüğü bir dönem içerisine girebilelim. Bu acı reçeteyi maalesef ki yaşamadığımız sürece bizler hala da enflasyonist baskıyı yukarı yönlü hissedebileceğiz ve bundan böyle kolay kolay da bir kurtuluş yolunu maalesef ki bulamayacağız. Dolar kurunda dediğim gibi sevgili dostlarım yirmi üç desteği önemli. Yukarıda yirmi beş ve yirmi yedi T L iki direnç bölgesi var. Bu hafta bu direnç bölgelerini sizlerle birlikte takip edebiliriz. Altın tarafına baktığımız zaman bizlerin özellikle ons altına e, riayet ettiğimiz bu hafta içerisinde ons altında neler olabilir? Ons altında da önemli arkadaşlar e, bir F E D toplantısı var. Bu F E D toplantısından çıkacak faiz kararları altına ve dolar tarafına yön verecektir. Dolar tarafında dolar endeksi bizler ons altın tarafında da izlediğimiz zaman şuradaki trend bizim takip seviyemiz zaten. Bunu sizlerle birlikte takip ediyoruz. Bakın bu trend yükselen bir trend çizgimiz ve bu yükselen trend çizgimizin de E, kanalı tam bu bölgeden geçiyor. Günlük grafik üzerinde buna baktığımız zaman bu bin dokuz yüz kırk bir şimdilik bizlerin takip ettiği bir destek. O desteğin altında da bin dokuz yüz yirmi dolarlardan geçen ikinci destek bölgesi bulunuyor. bin dokuz yüz kırk bir günlükte altında bir kapanış olmadıkça hala da ons altın tarafında bu yukarı yönlü hareketlerin F E D ağzından çıkacak, Powell'ın ağzından çıkacak faiz kararları ileride devam edecek mi? Yoksa Haziran ayındaki F E D faiz kararında bir pas kararı mı çıkacak? Bu önemli olacak çünkü ons altında F E D'den bir pas kararı önümüzdeki, e, aylar içerisinde de F E D, e, faiz arttırımlarını sona erdirmiştir şeklinde bir açıklama duyar isek altında çok sert bir şekilde bakın tam şu kanalın geçtiği üst bölge iki bin yüz dolar seviyesinden geçiyor. Sert bir şekilde iki bin yüz dolara doğru bu kanal hareketlerini sizlerle birlikte izleriz. Eğer ki F E D sıfır virgül yirmi beş baz puanlık bir faiz artışına giderse bin dokuz yüz kırk bir bölgesi kırılabilir. bin dokuz yüz yirmi dolar bölgesine doğru bu hareketlilik aşağı doğru devam edebilir. Yani kanalın, şu kanalın geçtiği dip seviye bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesine doğru gidebilir. Şu an için bin dokuz yüz kırk bir bin dokuz yüz seksen bantları arasında kırk dolarlık bir hareketle, e, altın tarafında aşağı ve yukarı yönlü F E D faiz gününe kadar hareketler izleyeceğimiz dönem içerisindeyiz. Gram altın tarafına gene baktığımız zaman gram altındaki hareketlerin, e, bin beş yüz T L civarına doğru yaklaşmış bir gram altını sizlerle birlikte takip ediyor sevgili dostlarım. Gram altında bin beş yüz T L civarından geçen alan kuvvetli bir, e, direnç bölgesi. Bu direnç bölgesini şimdilik kısa vadede takipte kalacağız. Çünkü, e, bu direnç biraz kuvvetli direnç. Burada bayağı bir, e, gram altın tarafını oyalandırabilir arkadaşlar. Şimdi, e, bizler mesela bu bin beş yüz direncini sizlerle birlikte takip ettiğimiz zaman arkadaşlar dolar Türk lirası tarafı ve ons altın bazlı olarak gram altını düşünmeliyiz. Teknik analizde baktığımız zaman bin beş yüz bölgesinin kuvvetli olduğunu görüyoruz. Eğer ki, e, Bank of America'nın istediği şekilde, bakın Bank of America'nın istediği şekilde bu hafta gene yirmi beş T L'ler civarına doğru dolar Türk lirasında bir hareketlilik görür isek ve F E D faiz kararlarında sabit bırakma durumlarını, e, tekrar gündeme getirir ve fa-, F E D de faizleri serbest bırakırsa hem ons bazlı olarak hem de sevgili dostlarım, e, dolar bazlı olarak gram altın tarafında yukarı yönlü bir sert hareket sizlerle birlikte bin sekiz yüz T L civarına doğru yaşayabiliriz. Burada bir üç yüz T L'lik marj, e, gene gram altın tarafında ortaya çıkabilir. Tabii bunun için bin beş yüz direnci önemli. bin beş yüz direncini de takipte kalacağız. E, fakat reel, e, düzen ve sistem içerisinde dolar Türk liranın olması gereken fiyat aralığına doğru hala da bu kontrollü devalüasyon sürecine izin verilecek ise bir miktar daha e, ilk etapta bin beş yüz T L'lerin üzerinde e, bir gram altın hala da izleyebileceğimizi söyleyebilirim. O yüzden gram altın tutan sevgili dostlarımız da verdiğimiz destek ve direnç bölgelerini e, iyi bir şekilde takipte kalmasında fayda var diye düşünüyorum. Haftalık grafikte gene baktığımız zaman e, buradaki hareketlerin, bakın bu sarı çizgiler bizler için ne kadar önemli. Üzerindeki hareketlerde çok sert bir şekilde mum hareketlerinde görüldüğünü hep birlikte izliyoruz. O yüzden bin beş yüz direnci önemli. Bakalım bu bin beş yüz direncini bu hafta gram altın yukarı yönlü kırabilecek mi? F E D'den gelecek ve Merkez Bankası'ndan gelecek faiz kararları önemli olacak. Bu kararlarla birlikte dolar Türk lirasının yönü ve F E D faiz kararları ile birlikte de ons altının yönü bizlere gram altında yeni zirveleri getirebilecek mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz ve verdiğim e, oyun planı içerisinde sizler de bunları takip edebilirsiniz. Bunlara göre bir yatırım stratejisi kendinize hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gümüş tarafı hemen geçelim. Gümüş tarafına baktığımız zaman gümüşün onsunda takip ettiğim bir formasyon ve bu formasyon içerisindeki hareketin yukarı yönlü kırıldığını ve tekrardan bu direncin üzerinde yirmi dört yirmi beşlerin üzerinde bir hareket olduğunu izliyoruz. Bakın şimdi buradaki bizler için takip edeceğimiz bölge şu yirmi dört elli. yirmi dört elli gerçekten önemli bir seviye. Buranın üzerinde e, ki kalışlar devam edebilir ise arkadaşlar biz de burada bakın şu formasyonun gidebileceği bir alan mevcut. Şu alan, bakın burada bir çanak kulp formasyonu sizlerle takip ediyoruz. Buradaki hareketin asıl gümüşün onsundaki ana hedef bölgesi tam şuradaki e, Fibo değerinin yirmi sekiz dolar elli sent civarına doğru gümüşün onsunda bu yukarı yönlü hareketi tetikleme olasılığı çok fazla. O yüzden gümüşün onsunda gene F E D kararları önemli olacak. F E D faiz kararları takip edilecek. E, Çin'den gelecek ihracat rakamları gene önemli. E, gümüş tarafını takip eden sevgili dostlarımız için. Gümüş T L tarafını takip eden arkadaşlarımız için de on sekiz lirada bulunan bir destek. on sekiz lira yetmiş üç kuruş seviyesinde gene bulunan bir direnç var. Bu direncin yukarıya kırılması durumunda da gümüşün arkadaşlar gram kısmında yirmi T L'lere gidecek bir seviye sizlerle birlikte izleriz. Gümüşteki arkadaşların da gene e, F E D faiz kararlarını ve Merkez Bankası faiz kararlarını dikkatli bir şekilde takip etmesinde fayda, fayda var. Bu hafta merkez bankalarının savaşlarının yaşanacağı bir hafta. F E D faiz kararları ons altın tarafı için çok önemli. Merkez Bankası faiz kararları dolar Türk lirası için çok önemli. Hem F E D hem faiz kararlarından çıkacak sonuçların da gram altın ve gram gümüş yatırımcısı için çok önemli olduğu unutulmamalı. on dört Haziran ve yirmi iki Haziran iki önemli gün ve bu iki önemli günü dikkatli bir şekilde takipte kalmalısınız. Bu haftalıkta e, kur tahminlerimiz ve değerli metaller tahminlerimiz bu kadar. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.